Herkese merhabalar arkadaşlar. Buradan Citroen Atay'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çünkü bizlere test aracı olarak Citroen Berlingo'yu verdiler arkadaşlar. Sizlere detaylı bir şekilde inceleyeceğim. İçini dışını sürüşünden bahsedeceğim arkadaşlar. Ancak ondan önce lütfen beni izliyorsanız ve abone değilseniz bir abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Artık daha fazla lafı uzatmayayım. Hep beraber Citroen Berlingo'yu inceleyelim. Citroen Berlingo, öncelikle sizlere şöyle bir anahtarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen hemen Citroen modellerinde olan hemen hemen her anahtar bu otomobilde de mevcut. Tasarım elbette göreceli ancak bu otomobil aslına bakarsanız önden baktığınızda gerçekten bir S U V gibi durduğunu söyleyebilirim. Çünkü S U V segmentindeki kardeşleri olan C beş Aircross ve C üç Aircross'lara birebir çok benzeyen otomobillerden bahsediyoruz. Ön tarafları hemen hemen aynı arkadaşlar. Arka tasarım zaten eski Berlingo ile aynı olduğunu söyleyebilirim. Burada gündüz ledlerimiz var. Aşağıda far grubumuz var. Tabii ki bu otomobil Feel Steel paket, Shine Bold, Shine paketleri de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ancak bizim otomobilimiz bir nokta beş litrelik bluehdi yüz otuz beygirlik üç yüz Newton metre tork üretebilen ve E A T sekiz ileri şanzımanıyla beraber gelen versiyonuyla test konumuz oldu. En çok tutulan paketlerden biri olacak ama tabii ki böyle bir ticari istiyorsanız, eğer ticari ticari maksatla kullanacaksanız Van versiyonlarını alabilirsiniz. Onların ön panelleri bu şekilde değil, far grupları farklı, bunu da belirtmek isterim. Aşağıda sis grubunun etrafında da farklı güzel bir detayımız var. Şimdi yan tarafa doğru biraz gelmek istiyorum. Yan tasarım hemen hemen eski Berlingo ile aynı. Ancak böyle yandan baktığınızda ticari olduğunu net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Çünkü arka tasarım küt bir şekilde bitiyor. on altı inç jantlarımız var. Sizlere jantları göstermek istiyorum. Şu şekilde. Normalde beş kollu ancak kolları iki kol olarak ayrılmış bir jantla beraber geliyor arkadaşlar. iki yüz beş altmış on altı jant lastik kombinasyonu da var. Michelin'lerle beraber gelmiş. Evet. Yan tarafta aynı şekilde şu siyah plastik parçalarımız bulunuyor arkadaşlar. Bunlar tabii ki aktif bir, yani aktif şöyle aktif. Mesela otoparktasınız. Şu anda boş bir otoparktayız ancak dolu otoparkta yan yana otomobilleri çektiğinizde kapıları vurduğunda sizin plastik aksamınıza geliyor. Yani fazla bir zarar vermiş olmuyorsunuz. Yan taraftan bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir rengimiz var. Işıkta ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Sizler için şöyle bir arka tasarıma doğru geliyorum. Arka tasarıma geldiğimizde bir önceki kasasıyla hemen hemen aynı olan stopları görüyoruz. Sadece İçerisindeki tasarımları farklı arkadaşlar. Evet, şöyle görebilirsiniz. Zaten kumandadan da direkt aydınlatma tuşu var. Bu çok hoşuma gidiyor benim. Keşke şu plak aydınlatmalı da led olsaydı. P S A grubu ticari konseptinde, ticari otomobil grubunda gerçekten çığır açtığını söyleyebiliriz. Aynı şekilde Peugeot olsun, Peugeot'un partneri Citroen'in Berlingo'su olsun ki bu konseptte arkadaşlar bu platforma Toyota'nın ProCity'de geldiğini biliyorum. O da inşallah önümüzdeki günlerde ülkemizde de tanıtılacağını düşünüyorum. Hemen hemen aynı platformda yükseliyorlar. Zaten aynılar. Van paketlerin önleri bile aynı. Toyota'nın o ProCity'sinde.
Ancak motor versiyonunu bazı modellerinde Toyota'nın modeli, bazı modellerinde P S A grubunun motorlarını kullanacağını biliyorum. Ancak tasarım olarak, görünüş olarak hemen hemen aynı otomobiller olduğunu söyleyebilirim. Ödüllü bir platform, P S A grubu kendini hemen hemen her noktada kanıtlamış bir otomobil oldu. Kanıtlamış bir marka oldu. yedi yüz yetmiş beş litrelik bagaj hacmini bu şekilde açabiliyorsunuz. Elektrik desteği yok. Bagaj kapağı hafif geldi. Açıkçası bu hoşuma gitti. yedi yüz yetmiş beş litre dedim. Evet, maalesef otoparktayız. Fazla bir aydınlatmamız yok, aydınlatmamız yok ancak pandizot güzel. Kalitesi gerçekten hoşuma gitti. Düz, kenarları düz bir bagajdan bahsediyoruz. Keşke bir tane daha aydınlatma olsaydı, güzel olurdu. Ufak tefek kancalarımız var. Bunlar da güzel bir detaydır. Arkada da aynı şekilde böyle bir demir filemiz var. Gördüğünüz üzere bagaj kısmından fazlaca anlatacağım bir detay yok. Şimdi artık arka yaşam alanına doğru gelelim. Dolu bir otomobil abi, tam iki daha doluları da var. İki kapıyı da açabiliyorsunuz, bu güzel bir detay. Koltuklarımızın maalesef çok bir yanal destekleri yok. Ancak tabii ki böyle ticari bir otomobil alacaksanız, ya bu tabii ki çok bir ticari gibi değil. Hani aile kullanımlarına fazlaca uygun. Şuradan koltuğumuzu bakın şu şekilde yatırabiliyorsunuz. Tabii ki ön koltuğu geride olduğu için yatıramadım. Bu şekilde yatırdığınızda dümdüz bir bagaj hacmi yapabiliyorsunuz. Bu da güzel. Şunlar tabii ki ekstra verilerek alınan detaylar. Şöyle kapatalım. Koltukların yanal destekleri çok hoş değil. Ve bir tık böyle dik konumlandırıyorlar. Görebilirsiniz şöyle. Ön kapılar. Kapıların hissiyatları hoşuma gitti. Bakar mısınız? Büyük, heybetli ama böyle kolay açılıyor. Çok ağır ağır da değiller. Size onu söyleyeyim. Şöyle ben sizler için bir iç ışık şiddet, iç ışıkları bir yakayım. Öyle bir tekrardan bakalım. Evet, şu anda ön koltuk kendime göre ayarlı. Ben biraz arka tarafa doğru binmek istiyorum. Evet, dediğim gibi maalesef koltuklar biraz dik arkadaşlar. Şöyle koltuğumun kafalığını kaldırdım. Evet, diz mesafesi şu şekilde. Rahatım burada. Evet, baş zaten baş mesafesinde söylenecek söz yok. Çünkü bir ticari otomobilden bahsediyoruz. Diz mesafesi olarak da evet idare eder. Çok çok büyük mü değil. Orta taraf kocaman. Hele hele şu ortaya bir kişi daha oturur arkadaşlar. Bunun detaylarını zaten önde bahsedeceğim. Burada bir filemiz, kapı tutamaz ya da yemek servisi için bir bölmeniz yok. Bunlar hoş detay değil. Ancak bir ticariden bahsediyoruz. Hemen size kapısını şöyle kapatayım. Bakın burada camını açabildiğiniz buton var. Bu ticarinin camları açılıyor. Aynı Ford'un Tourneo Connect'inde olduğu gibi arkadaşlar. Ama maalesef yeni Caddy de tanıtıldı. Onda da arka camlar açılmıyor. Ancak P S A grubunda açılıyor. Bu güzel bir detay. Şimdi ön tarafa doğru gelelim. Koltuğumuzu biraz geriye çekelim. Evet, bu şekilde otomobilimizi çalıştırdık. Şimdi sol taraftan başlamak gerekirse dört cam otomatiğiniz bulunuyor. Elektrikli aynalara, elektrikli aynalara ayarlayabiliriz. Butonlar da bulunuyor. Burada krom bir kapı açma vandalı güzel, tutamaklar güzel. Aşağı tarafta bir tane gözünüzün olması, buranın da büyük olması hoş detaylar. Size yan taraftan da şöyle gösterebilirim.
Kokpit bu şekilde. Yani içeri oturduğunuzda bu bir ticari mi demezsiniz. Gerçekten çok güzel bir kokpiti var arkadaşlar. S U V'de oturuyormuşsunuz gibi. Citroen C beş Aircross'tan hiçbir farkı yok. Çok hoşuma gitti. Burada bir detayımız var. İçerisi kap değil ancak geniş bir göz. Buraya ruhsat koyabilirsiniz. Bir bardaklık burada, bir bardaklık küllük sağ tarafta bulunuyor. Evet, otomatik şanzımanımız var ve <laughs> çok garip. Bildiğiniz bir joystick, yuvarlak butonu çevirerek vites seçicisini ayarlayabiliyorsunuz. Elektrikli park frenimiz var. Bu da hoş bir detay arkadaşlar. Bu konsol boş dediğim gibi bu otomobili Shine, Shine Bold aldığınızda buranın tamamen dolu olduğunu, arka tarafa doğru geldiğini de söylemiş olayım. Onlar da arka tarafta havalandırma menfezinin bulunduğunu da söyleyebilirim. Direksiyon C beş Aircross'ta birebir aynı. Citroen'in diğer modelleriyle de aynı arkadaşlar. Ancak deri bir direksiyon yok. Shine paketten itibaren alabildiğinizi biliyorum. Şurada piyano black detaylar da bulunuyor. Buradan orta konsolumuzdaki ayarları yapabiliyorsunuz. Gösterge paneli çok çok net. Ancak böyle sanki dijital olurmuş gibi geliyor. Yani dijital olsaymış da sırıtmazmış. O kadar güzel çünkü iç tasarımı. Burada da bir havalandırma menfezi, aynı şekilde buralarda da havalandırma menfezlerimiz var. Şu anda mesela ben rahat oturuş pozisyondayım. Yani gerideyim ancak şu an yükseklik olarak ideal pozisyondayım. Çok rahat ediyorum. Görsel çok güzel. Şuradan diğer ışığımızı da açalım. Burada bir dokunmatik panelimiz var arkadaşlar. Buradan arabanın durumunu, arabanın tüm parametrelerine ulaşabiliyorsunuz. Dokunmatik hassasiyeti çok güzel. Navigasyon bu otomobilde maalesef mevcut değil. Şuradan müzik sisteminin ayarlarını yapabiliyorsunuz. Buradan seçenekler diyelim. Ya, dokunmatik hassasiyeti güzel. Açıkçası benim hoşuma gitti. Buradan da farklı ayarları yapabiliyorsunuz. Buradan da ses açma butonunu manuel bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Evet, dijital bir klimamız yok ancak klima panelleri bu dokunmatik ekrandan çıksaydı güzel olurdu. Maalesef ben çıkartamadım. Belki çıkıyordur ancak hiçbir detayda buraya ekrana yansıtamadım. Burası güzel, küçük bir bardaklık gibi ama bardaklık koyamazsınız. Küçük çünkü. Şunu şöyle kapatayım. Şurada bir gözünüz var. Büyük, aşağı doğru gidiyor. Burada bir gözünüz var. Burası güzel ve E A T sekiz şanzımana ek olarak güzel bir F bir viteslerimiz var. Bunlar da çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Far yükseklik alçaklık ayarımızı da buradan yapabiliyorsunuz. Genel anlamıyla araba güzel. Sanki şurası açılıyormuş gibi hissediyorsunuz ancak açılmıyor. Tabii ki kullanılan malzemelerin hepsi sert. Bu sınıfta yumuşak olmasını bekleyemezsiniz. Şurada bir gözümüz var ve aşağı tarafta da bir tane torpidomuz var. İçerisi geniş olan bir torpido bu. Ön taraftan anlatacağım detaylar böyle. Yukarı tarafta da iki tane aydınlatmamız ve bunların üzerine yukarıda bir boşluğumuz var. Çoğu ticaride bunları görebiliriz tabii ki. Ancak bir aynamız yok burada. Ayna olsa da güzel olurmuş. Evet, burada başka kullanabildiğiniz bir gözlüklük falan göremiyorum. Arkadaki ebeveynler, yani çocuklar için ebeveyn aynası da burada göremedim arkadaşlar. Ancak burada oturmak hoş. Bu otomobil tabii ki cam tavanlı bir şekilde de alabiliyorsunuz. Öyle aldığınızda da çok daha güzel gözükür.
Ama kokpit beni benden aldı. Tabii ki yani kullanıcı bir otomobil olduğu için sürüş her zaman için daha bir ön, ön planda oluyor. Şu anda çok güzel hissediyorum. Evet, daha fazla çok fazla konuştum. Buradan hız sabitlemeler de var. Onları ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi artık gelin hep beraber sürüşe geçelim. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Berlingo'muzun içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi Ankara'da gerçekten kara kış var. Otomobilimizi bir çalıştırıyorum. Sizler için camı indirdim. Bakalım bir motor sesini dinleyelim. Ya aslına bakarsak klasik bir dizel motor. Sanki biraz daha sessiz gibi. Vites seçicimizden D'yi ayarladıktan sonra el frenini kendisi indiriyor aslında, ancak basarak indirebilirsiniz. Test arabası altımızda maalesef kışlık lastiklerimiz yok ve yol gerçekten çok kötü. Bu zamana denk geldi. Yavaş yavaş gideceğim. Buraya gelene kadar otomobili zaten hemen hemen tüm dinamiklerine hakim olmuştum arkadaşlar. Sizlere onlardan bahsedeceğim. Sağdan mı gidiyoruz kardeşim? Otomatik sileceğimiz açılık, açık. Otomatik far sistemi de var. Bu ekranın dokunmatik hassasiyetinden zaten bahsettim sizlere arkadaşlar. Şu anda çekim açısından dolayı biraz daha önde oturuyorum. Otomobile gerçekten çok hakimim. Yalnız otomobilde tek bir dezavantaj sezdim. Sola döneceğiz buradan.
Soldan.
Şöyle bir olay var arkadaşlar. Biraz şey, arka tasarımını görmekte zorluk çekiyorum. Gördüğünüz üzere otomobil maalesef kayıyor. E S P hemen devre, devreye giriyor. Arka tarafını görmek biraz zor otomobilin. Böyle arkaya bir kamera çok güzel giderdi. Shine pakette ya da Shine Bold pakette var mı bilmiyorum. Ancak bu pakette de kesinlikle olması gerekiyordu diye düşünüyorum. Buradan Eco tuşuna basılı tutarak arkadaşlar Eco'yu aktif edebiliyorsunuz. Ekranda da Eco ışığı çıkıyor. Gaz tepkisi gerçekten bitiyor, ölüyor. Yani arabada bayağı bir cansızlaşıyor. Eco'yu kapattıktan sonra da güzel bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ama aynı zamanda her halükarda buradaki F bir viteslerden otomobili hakim olabiliyorsunuz. Kendisi ancak yemediğinde hemen bir vites düşürebiliyor. Burada da M tuşundan direkt manuele alabiliyorsunuz. Genel anlamıyla otomobil, Emin kardeşim de yanımda, onunla beraber test ediyoruz. Arkada da Mehmet var. Hep dış çekimi, dış çekimimizi çeken kardeşim. Sanki içeride bir hani ticaride değil de bir S U V'de gibiyiz.
Evet.
Çünkü yani kullanılan malzemeler, duralım biz geçmeyelim. Arkadaşlar buradan da bir konuya değinmek istiyorum. Böyle otomatik viteslerde ışıkta durduğunuzda D'den N'ye atarsanız kavramayı aradan kaldırmış olursunuz. Bu da önemli bir detaydır.
Ben özellikle şu ön konsolu çok beğendim. Hani S U V'ye benziyor birazcık. Hani ticariden daha çok S U V'ye biraz andırdı.
Değil mi? Evet, aynen. C beş Aircross'u da test ettik. Tamam, onun bu orta bölge geliyordu ama bunun Shine paketinde de onu alabiliyorsun. Hani bu orta bölge gelebiliyor. E bu ne? Çok mükemmel bir hani seni saran bir kokpit tasarımı var. Bu açıkçası benim hoşuma gitti.
Şu göstergenin altından arkadaşlar gösterge panelinin ışık şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. O paneller burada. En ufak gaz tepkimelerimde arkadaşlar otomobil patinaja sarıyor. Yolların durumu çok kötü. Şu anda Oran'dayız. Gerçekten yolların durumu çok kötü. Bir anda böyle kapandı. Sabah saatlerinde böyle bir şey yoktu. Direksiyondan bahsediyordum. Direksiyon gerçekten şık bu otomobile, bu otomobilin üstünde bir otom üstünde bir direksiyon olmuş. Çok yumuşak ama bir tık daha sert olmasını bekliyor arkadaşlar insan. Aslına bakarsanız elbette günün sonunda sizi mutlu eden bir makine mi? Kesinlikle mutlu eden bir makine. Ya ben hep şöyle görüyorum. Elbette hani bir ticari bir iş yapabilirsiniz. E, bunu profesyonel yapmak isteyenlerin otomobili bu. Kesinlikle bunu ben böyle algılıyorum. Kedi de böyle. Bakın Connect biraz ona kaçmıyor. Bizde mesela Connect de vardı dedemde. Tourneo Connect vardı. Hem de titanyum paketti. Dolu doluydu. Cam tavanı falan da vardı otomobilin. Yani arkadaşlar günün sonunda Connect'ten daha böyle keyifli bir otomobile binmiş hissiyatı ya da daha fazla teknolojik ekipman olan bir otomobile binmiş gibi hissediyorsunuz. Ancak tabii ki Connect maalesef zaten bu sınıfta satış rakamlarını çok iyi değerlerde değil. Kendisi biraz geride kaldı. P S A grubu bir anda öne çıktı böyle. Toyota'nın yeni gelecek olan ProAce'i, o da çok güzel bir ürün olacak ki zaten birebir aynı. E, Toyota'nın da bir sağlamlık kalitesi var. Demek ki hani P S A grubuyla Citroen'le Peugeot'la bir ortaklık kurduysa bunun elbette ki bir getirisi ona kesinlikle olacaktır. Otomobilin dediğim gibi sürüş dinamiklerine geleceksek aslına bakarsanız çok sportif bir araba değil. Ancak mesela Emin'le test etmiştik C beş Aircross'u. Onun da sürüş videosu gelecek sizlere ilerleyen zamanda. Bu da öyle. Salınım çok fazla. Yani o kadar fazla ki arkadaşlar arabayla frene bastığınızda bir an bir an bir anda kafası böyle kapıyor, arkası kalkıyormuş gibi oluyor. En ufak sağ sol hareketlerinizde böyle otomobilin salınım hareketlerini net bir şekilde hissedebiliyorsunuz bu otomobilde de.
Bazı arabalarda şey vardır yani, frene bassam ne yapsam bile hani kendini güvende hissedersin ama bu C beş Aircross'ta da aynı. Bunda da hani frene basınca öne yatırıyor, dalgalandırıyor.
Evet, aynen öyle.
Biraz insan hafif tedirgin etmiyor değil.
Tedirgin ediyor ama ben öğrendiğim kadarıyla şöyle bir bilgi öğrendim Citroen'den. Arkadaşlar Citroen konfor odaklı bir marka olduğunu her zaman ön plana çıkarıyor. Ancak bunu sürüş dinamiği olarak da sekseni, doksanı, yüzü geçtikten sonra süspansiyon sistemini gerekli noktalarda aktif bir şekilde çalışarak hani daha sert olduğunu söylüyor. E bu direksiyonda var zaten. Her markada bunu görüyoruz. Hızlandıkça direksiyon sertleşiyor. Bu olmazsa çok kötü zaten. Hele böyle bir ticari de doksan yüz giderken direksiyon hala pamuk gibi kalırsa çok kötü hissedersiniz ki biz zaten uzun süre yüksek süratlere çıktık bu otomobile. Çok da güzel sertleştiğini söyleyebilirim. Süspansiyon noktasında da ilerleyen süratlerde, yani yüksek süratlerde elbette bir hız otomobili değil.
Evet.
yüz yirmi yüz otuz bu otomobile viraj kasacak değilsin tabii ki. Bu otomobil iş otomobili ancak yaptığın işi daha profesyonel yapan adamların otomobili. Çünkü çok teknolojik. Baktığında burada harika bir dokunmatik ekranın var ve buradan hemen hemen her şeyi kontrol edebiliyorsun. Tamam, bir hayalet ekranı yok ancak eminim ki ilerleyen önümüzde gelecek versiyonlarda hayalet ekranında geleceğini düşünüyorum.
Ankara'da şehir içerisindeyiz. Mesela E A T sekiz şanzımandan biraz bahsedelim. Ben mesela gelene kadar aslında biraz fikir sahibi oldum. Arkadaşlar şanzıman biraz böyle kararsız kalıyor gibi geldi bana. Bu motorla da çok güzel uyumlu olan bir şanzıman ki zaten çoğu Citroen modelinde bu motor şanzıman kombinasyonu kullanıldı ve kullanılacak da. Çünkü yeni gelen bu yüz otuz beygirlik ünite hemen hemen her modele entegre edilmeye başlandı. Sadece C L Z'de de bildiğiniz üzere yüz beygirlik versiyonu geliyor. Bu otomobilde yüz beygirlik ver-, yüz beygirlik versiyonu var. Yani bu otomobili Van versiyonuyla alırsanız, yani daha fazla ticariye uygun versiyonuyla almak isterseniz onda da yüz beygirlik ünite geliyor arkadaşlar. Yani bu ne? iki yüz elli Newton metre tork üreten yüz beygirlik kısılmış turbosu küçük bir makine. Ancak böyle dolu paketlerinde yüz otuz beygirlik ünite sulunuyor. Yanlış bilmiyor isem o bir nokta beş litrelik yüz beygirlik ünitede E A T altı şanzımanla alabiliyorsunuz otomatik. Ancak otomatik versiyonu da olmayabilir. Önceki versiyonlarında var diye biliyorum. Ancak onları manuel şanzımanla da alabildiğinizi biliyorum. altı ileri manuel şanzımanla beraber alabiliyorsunuz. Genel anlamıyla burada oturmak zevkli. Gerçekten zevkli. Yani şu anda mesela böyle S U V'deyim ya kesinlikle. Otomobil yüksek zaten. Gerçekten yüksek bir platformda konumlandırılıyor. E bu platform P S A grubunda gerçekten artık ödül aldı. Hemen hemen her modelinde kullanılmaya başlandı arkadaşlar. Aynalar büyük. Görüş açısı bakımından gerçekten bir problem çekmiyorsunuz. Orta ayna bir tık küçük arkadaşlar. Bakın onu söylememde fayda olacaktır. Gerçekten orta ayna biraz size küçük hissettiriyor açıkçası. Ancak genel anlamıyla aynalar biraz da böyle size dönük. Ancak görüş olarak hiçbir problem çekmiyorsunuz. Kelebek camlar da kocaman bir şekilde yerleştirilmiş buraya. Donanım olarak da çok güzel. Yani hep söyledim hani bir S U V'deymişsiniz gibi hissettiriyor dedik ancak bu lafta değil, otomobilin içerisindeki sundukları iç ve dış detaylarıyla da bu her zaman sizlere aksettiriliyor.
Buradan soldan gidiyoruz.
Aynen soldan gideceğiz. Ben şöyle biraz sağa yanaşayım çünkü sol taraf biraz kilitlenecek. Süspansiyon sistemi aslında biraz bahsettik ancak böyle kısa süratlerde şehir içinde nasıl hissettiriyor biraz bunlardan bahsetmem gerekiyor. Çok yumuşak.
Evet.
Az önce mesela biz buraya gelirken dedik ki bunun bildiğiniz yaylanıyorsunuz arkadaşlar. En ufacık bir lagar boşluğuna, logar boşluğuna düşün. Otomobil böyle bir yaylanma hissiyatı sunuyor size. E bu güzel bir ticariden bunu beklersin kesinlikle. Arka tarafı elbette çoğu ticaride makas var arkada. Ya da çift, çift yaprak yay bulunur. Bazı pick-up'larda olduğu gibi bakın şu anda mesela sert bakın. Şu anda hep çukurlu yerlerden geçiyoruz. Otomobilin tepkimeleri çok hoş. Tabii ki sizlere otomobilin nasıl yürüdüğünü bunlardan elbette ki fazlaca bahsedemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar otomobil şu anda <laughs> hava şartları çok kötü Ankara'da ve otomobilimizde gerekli ekipman yok. Yaz lastiğiyle geliyor maalesef. Ancak uzayışı falan gerçekten güzel. Bakın yani torkunu verdirdiğinizde otomobil Sizi arkaya yaslayabiliyor. En önemli olan da bu. Şimdi neden önemli olan bu? Bu otomobile böyle bizim gibi üç kişi, dört kişi ya da bir aile olarak binebilirsiniz. Ancak ya da bir market de işletiyor olabilirsiniz. Arkaya toplu bir şekilde malzeme de koyacak olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle baktığınızda bu otomobil her şekilde sizler için mantıklı olacaktır. Çünkü arkasında da sunduğu yedi yüz yetmiş beş litrelik bagaj hacmi gerçekten hiç yadsınacak derecede değil. Koltukları da yatırdığınızda, ortadaki paneli de indirdiğinizde gerçekten rahat bir yükleme alanı olduğunu, bagaj kapasitesi olduğunu söyleyebiliriz.
Aslında senin dediğine doğru yandan şöyle söyleyebilirim. Zaten performans bir aracı olmadığı için şu an hani bulunduğumuz şartlar aslında birazcık da arabayı test etmeye birazcık daha yarıyor. Hani yol tutuşu olsun, hani iç şey olsun, ne bileyim hani Eko'da kullandım.
Evet.
Eko'da kullanmanın bir avantajı da bu. Çok gaz tepkimesi olmadığı için karda kullanım da aslında rahat oluyor bir nebze.
Aynen. Aynen değil mi? Evet, çünkü kağıt üstünde baktığında üç yüz tork var. Bu otomobille en ufacık yerlerde gaza biraz dokunduğunda saracak.
Evet.
Güç var. E, lastik iyi değil. Lastik iyi değil dedim. Yazlık lastik var arkadaşlar. E, Eko'yu aldığında bu ne oluyor? Gaz tepkimesini bir tık öldürüyor. E, bu ne yapıyor size? <laughs> Karlı zeminlerde size fayda sağlıyor. Çünkü çekişi biraz daha azaltıyor. Ancak şunu fark ettik. Buraya gelene kadar E S P hemen devreye giriyor. En ufacık hareketlerinizde E S P hemen müdahale ediyor. Tak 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 tak. Otomobilin gerek direksiyonunu gerekse lastiklerinde hemen bu tepkimeyi hissedebiliyorsunuz. Direksiyon elbette elektrik destekli. Yani bir hissiyatlı direksiyon değil. Ancak net olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten net bir direksiyon. Sizin tepkimelerinizde de net bir şekilde tepkime veriyor. Ekleyeceğim bir şey var mı kardeşim?
Yok şu an iç geniş.
Ben Berlingo'yu beğendim.
Bence de. Yani iç genişlik anlamında zaten hani ticariden bunu beklersin.
Bunu beklersin. Evet.
Ama ön tarafta cepler olsun. Yani cep anlamında da zayıf değil. Bence aslında güzeldi hatta.
Mesela kullanılan malzemeleri değindim. Ya aslında değindim. Sert plastik ama tabii ki ticarilerin hepsinde sert plastik.
Evet. Tabii canım.
Ya buna çok bir şey yapamazsın ancak malzemeler tok. Bakar mısınız? Kütür kütür. Gerçekten kütür kütür. Şimdi ne yapalım biz? Mehmet kardeşim senin telefonunu biz bir alalım. Ya da sen Citroen'in sitesine girersen oradan bir bakalım fiyatlı, fiyat listesine. Bu otomobil hangi konumda bulunuyor? Fiyatlarını da gösterdikten sonra yakıt, evet yakıtı atladım aslında. Bizim aslında çok uzun bir kullanma tecrübemiz oldu. Yani bir otuz kırk kilometredir kullanıyoruz otomobili. Şu anda arkadaşlar dokuz nokta dokuz nokta yedi litreyle geziyorum. Evet, çok mu iyi değil ancak full şehir içi hiç bakın on, on altı kilometre saat ortalama. Ortalama on altı kilometre saat hızla geziyorum. Yani baktığınızda bence iyi dokuz nokta yedi litrelik veri.
Bir de onun için zaten hani arabanın tepkimesini ölçmek için biraz gaz, hani ufak bir gazlamalar olduğu için o çok normal.
Tabii canım, ufak aynen dinamiklerine de varmak istedik.
Evet, çok normal.
Biz şöyle trafikte tabii ki telefonla oynamayalım. Emin kardeşim sen şöyle bakabilirsin. bir beş bluehdi'yi otomatik diyor değil mi onda? Tamam. Aç aç.
<laughs> O- Düğmeyi direkt tık diye elime geldi ya. Buradan sağdan gireceğim bu arada.
Tamam, sağ zaten, yol sağa gidiyor sadece. Ver kanka.
Tavsiye edilen iki yüz kırk, iki yüz yirmi dört virgül beş yüz.
Arkadaşlar şöyle yoldan gözümü ayırmadan sizlere söylemek istiyorum. bir beş bluehdi'yi otomatik altı ileri manuel ve tam otomatik versiyonuyla alabiliyorsunuz. Bu otomobili iki yüz yirmi bir lira fiyatı gözüküyor. Feel Style. Yani bu otomobil Feel Style paketiyle arkadaşlar iki yüz yirmi bir bin liraya bu otomobile sahip olabiliyorsunuz. Elbette fiyatlar fahiş bir şekilde arttı ancak bunlara çok bir değinmeye gerek yok. Her otomobil böyle. Maalesef söyleyecek çok fazla bir şey yok. Ancak içerisinde sundukları, dışarısında sundukları ve motor seçeneğiyle bence mantıklı bir seçenek. E, P S A grubu sorunsuzluğu, motorların uzun ömürlülüğüyle her zaman öne çıkan bir marka ki beş yıl sürecinde de gerçekten çok büyük yol kat ettiler. Benim söyleyeceklerim bunlar. İnşallah abone olursunuz. Videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Eklemek istediğiniz detaylar varsa, varsa da aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.